Çocuğu ödev yapmak istemeyenlere özel ipuçları bu yayında sizinle birlikte olacak. Çocuğunuz ödev yapmak istemiyorsa bu ipuçları size yardımcı olacak. Ev ödevi çocukların öz disiplini ve bağımsız problem çözme becerilerini geliştirmede oldukça etkilidir. Eğitimin de evlere taşındığı bugünlerde çocuklara ödev yaptırmak sizi zorlayabilir. Birkaç basit ipucu ile ödev sorununa da kolayca çözüm bulabiliriz. Eğitim sürecine adapte olabilmeleri için doğru ortamı yaratmak birinci koşul. Öncelikle en sevdiği müzikleri açabiliriz. Müzik çalışma sürecindeki zorluğu azaltabilir ve hatta çocukları motive edebilir. Tabii müziğin türü ve ses seviyesi de burada çok önemli. Sözlü müzikler dikkat dağıtıcı olabilir. Bu sebeple enstrümantal veya klasik müzik açabiliriz. Onlara ödev alanı oluşturmalıyız. Çalışmak için belirli bir alan yaratın. Böylece alışkanlık haline gelmesini kolaylaştırabiliriz. Çoklu görev çocuğun performansını düşürüp dikkatini dağıtacağı için televizyon kesinlikle kapalı olmalıdır. Aynı zamanda ders çalışması için gerekli tüm ekipman masanın üzerinde hazır olmalıdır. Hatta çalışma masasında mutlaka su da bulundurulmalı. Zaman aralığı belirleyin. Ev ödevleri için ortak bir rutin belirlemelisiniz. Her gün akşam yemeğinden sonra ödev yapmasını rutinleştirebilirsiniz. Çocuğunuza işin bir bölümünü bitirdiği için de planlı ödül molaları verdirebilirsiniz. Cep, tele- Cep telefonu kullanımını sınırlayın. Dijital cihazları gün içinde çok fazla kullanan çocuklar ödevlerine odaklanmada sorunlar yaşayabilir. Özellikle de ders çalışırken telefon kullanımını mutlaka sınırlandırmalısınız. Yardımlarınızı kısıtlayın. Çocuğunuza ödevinde yardım etmenin kötü bir yanı yoktur tabii. Ancak bunu yalnızca problemi çocuğunuz çözemediğinde yapmanız gerekir. Takıldığı yerde mola önerin. Çocuğunuz yorulduğunda mola vermesini sağlayın. Ancak bu ara çok uzun olmamalıdır çünkü dikkati dağılabilir. Onunla birlikte okuyun. Çocuğunuza örnek olmanız çok önemlidir. Özellikle de okula ilk başladığında mutlaka bu şekilde destek verin. Çocuğunuz sizin okuduğunuzu görünce teşvik olacaktır. Ödevlerini istediği sıraya sokun. Ödevlerini yaparken en istediği sıralamada yapmasına izin verin. Kendi istediklerini yapmak da kontrolün kendilerinde olduğunu hissetmelerini sağlar. Ödüller sunulabilir. Mutlaka kendi ödül sisteminiz olmalıdır. Bu ödül, ödevler arasında eğlenceli molalar olabilir veya sonrasında çocuğunuzun çok sevdiği bir aktivite olabilir.